İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa, yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa, yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa, yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa, yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa, yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa, yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Кара кыс авылыма келгенде, куьртилдеген кар ерге туьскенде, домбырамды аларман, юрек сазын шаларман, кайгырганды эш айтпан. Домбырамды аларман, юрек сазын шаларман, Кайгырганды эш айтпан. Домбыра сазын эситкен атайлар, маьнесине эс берген анайлар, эситкенине ой берип, юреклерге сес берип, коьзясты кызганмаслар. Эситкенине ой берип, юреклерге сес берип, коьзясты кызганмаслар. Эй, домбыра! Эй, домбыра! Ногайдынъ кайгы сансыз куьнинде, баьтирлер уйкламаган туьнинде, юреклерин коьтерген, согысларга куьш берген, коьпти коьрген домбыра. Юреклерин коьтерген, согысларга куьш берген, коьпти коьрген домбыра. Эй, домбыра! Эй, домбыра!
Törenine hepiniz hoş geldiniz. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, okul birincilerimizin konuşması, Yüksekokul
Sayın Rektörüm, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın Müdürüm, kıymetli hocalarım. Yolun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ve ben 2018 mezun arkadaşlarım adına bu konuşmayı yapmaktan onur duyuyorum. Benim zannederim ki bütün arkadaşları hüzünlendiren bir gündeyiz. Hayatımızın bir sayfasını acı olarak başöğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'e, üzerimizde emeği geçen tüm hocalarımıza sonsuz teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Hepinizin huzurunda bu diplomayı almamda en az hocalarım kadar üzerimde emeği geçen aileme de teşekkür ediyorum. Şu an burada birlikte mezun olduğum tüm arkadaşlarıma meslek hayatlarında başarılar diler, kürsüyü konuşmaya devam etmek.
Ben de bana bu zorlu yılımda her türlü desteği eksik etmeyen, başta ailem olmak üzere okulda günlerimizin güzel geçmesini sağlayan ve işlerimizi kolaylaştıran tüm idari personele, özellikle Derviş Üstüner ve Melih Aydoğan'a teşekkür ederim. Bilgileriyle bize yol gösteren, ilgilerini
Sağlayan sevgili gençler. Öncelikle İVRİNDI Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nun 2017-2018 eğitim öğretim yılı mezuniyet törenimize hoş geldiniz diyorum.
Kaliteli bir eğitim vererek onları mesleğe ve hayata... Mutluluk, sağlık ve başarı dileklerim sizlerle. Allah yardımcınız olsun, yolunuz ve bahtınız açık olsun.
Saygıdeğer öğretim elemanları, fedakar anne ve babalar ve sevgili öğrenciler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Aziz Sancar şunu söylüyor: Gençler, bilim öğrenmeye çalışınız. Günlük dedikodularla ve gereksiz politikalarla, politik tartışmalarla çok fazla.
Server Sinanoğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Bakırcı, Şerife Ertaş, Sena Konuk ve mezuniyet belgelerini vermek üzere.
Evet, Mithat Hocam. Tamam.
Sürecinde emeği geçen eski müdürlerimize, ilçe maiyetine ve İvrindi halkına teşekkür ederiz.
Elimizden geldiğince hizmet etmeye çalışıyoruz. İnşallah bundan sonraki hizmetlerinde yeni binalarında devam edecekler.
Töreninden sonra onurumla uygulayacağıma,
Çocuklar, önüme geçmeyin.
Irk, dil, inanç, fikir ayrımı gözetmeksizin
Emir, git sor bakayım, babamların yanında kaç kişilik yer var?